Bir nokta. Bediüzzaman Hazretleri bu meseleyi anlatırken kim kime galip geldi? Uhud'da galip gelen aslında kimdir? İstikbaldeki sahabeler mazideki sahabelere galip geldi diyor, değil mi? Cenab-ı Allah Hazreti Halid bin Velid gibi, İkrime bin Ebu Cehil gibi zatların izzetlerini kırmamak adına onların İslamiyet'e ileride yapacakları büyük hizmetler noktasında mazide onlara, mazideki sahabelere karşı bir galibiyet verdi. Fakat bu galibiyet yine kimin defterine yazıldı? Neticede İslam defterine yazıldı. Çünkü onlar kendileri teslimiyetle gelip Medine-i Münevvere'de Efendimizin hizmetine girdiler. Ve Hazreti Halid bin Velid ne oldu? Bir Seyfullah oldu diyor. İslam'ın kılıcı oldu. Ve Efendimizin saçından bir parça kendi kalemunusunun takkesinin içerisine koymuştu. Ben onunla yönümü nereye çevirdiysem hiçbir harbi kaybetmedim diyor. Ömrünün sonuna kadar hiçbir harbi kaybetmemiş bir zattır Hazreti Halid bin Velid. Efendimizin duasının bereketiyle işte burada istikbaldeki sahabeler mazideki sahabelere karşı galip geldi. Neticede kaybeden olmadı. Uhud Harbi'nden birçok ibretler çıkarıldı. Münafıkların geri dönmesi Efendimizin yanında olan sahabelerin kalplerini daha ziyade pekiştirdi. Ve ondan sonra Efendimiz yanında daha dirayetle, daha böyle mukavemetle bu hizmeti devam ettirdiler ki Hendek Harbi'nde 12 bin kişilik orduya galip gelmelerinin de yegane şeyi budur. Bu ittihat ve bu ittifaktır yani. O yüzden Uhud için biz ne diyoruz? Uhud'da aslında mağlubiyet yok. Uhud'un nihayeti fetihlerin başlangıcının bir mukaddimesi olmuştur yani. Eğer bir mağlubiyet gözükse bile geçici, o da istikbaldeki sahabeler mazideki sahabelere galip gelmiştir. Yani. Bunu da bu şekilde bu ölçüde bildikten sonra orada tepeyi terk eden sahabe efendilerimiz hakkında kesinlikle hiçbir şekilde menfi bir şey düşünmüyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oradan gittiklerinde gece yaralı bir halde ileride Müsterah Mescidi var. O geceyi oradan geçirdiler. Ali İmran suresinden birçok ayetler orada o gece nazil oldu. Ve Efendimiz'e dedi ki eğer sen onlara kaba ve sert konuşmuş olsaydın onlar senin yanından dağılıp gideceklerdi. Bugün hiç kimse Okçular Tepesi'ni kimi terk ettiğini bilmez. Hangi sahabedir diye öyle bir isim konuşulmaz. Niye? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o gece müsterahta bütün bunları men etti. Hiçbir sahabe-i kiram, hiçbir sahabe-i kiram hakkında menfi bir konuşma yapmadı. Kaderin bir cilvesiydi. Olacak olanlar oldu. Şehadeti adeta bir su içer derecesinde özlemle isteyenler o şehadete mazhar oldular. Ve onlar bugün ne oldu? Uhud şehitleri ünvanıyla dualarımızda virt yaptığımız bir ünvan ve bir şeref kazandılar yani. Eski zamanda insanlar duaları makbul olsun diye Bedir şehitlerinin, Uhud şehitlerinin ismini sayarmış yani.
Öyle bir şeyleri de var. O yüzden biz ne yapıyoruz? Kesinlikle bazılarının anlattığı gibi işte sahabeler tepeyi terk ettiler, yanlış yaptılar, biz yanlış yaptık. Haşa ve kella. Sahabelerin yanlışları bile bizim doğruları öğrenmemiz için bir doğru olmuştur. O yüzden hiçbir şekilde sahabelerimiz hakkında yanlış bir şey düşünmeyeceğiz. Onlar Allah Resulü'nün yanında insanları da manevi rütbe olarak en büyük mertebe olan bir evliyadan dahi yüksek bir mertebedirler. Kıymet olarak da sahabeleri Efendimiz nasıl tarif ediyor? Ashabihi ken nücumi ihtedeytum ihtedeytum. Yani benim ashabım şu gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız hidayeti bulursunuz. Ve benim ashabımın bir hurma, yarım hurmayla yaptığı sadakayı siz Uhud Dağı kadar bir altın tasadduk etseniz yine o şerefe dahil olamazsınız. O yüzden ashab-ı kiram hakkında biz her zaman müsbet düşünüyoruz ve onlar hiçbir şekilde hata yapmadılar. Kaderin bir cilvesiydi, olacak olanlar oldu yani. Ama neticesi itibariyle çok hayırlar oldu yani. Allah ziyaretinizi kabul eylesin.